Değerli kardeşlerim, gördüğünüz gibi ikinci alt geçit Türkmenbaşı Bulvarı'nda başladı. Çok önceden başlayan ve yarım kalan bir projeydi aslında. Alt geçitte burayı rahatlatma kararına vardık. Gördüğünüz gibi Adana'nın Mavi Bulvarı'nda, İlim Yolu'nda, Zembilci Yolu'nda, Şakir Paşa Kavşağı'nda, Türkmenbaşı Kavşağı'nda, Toros Caddesi'nde yol çalışmalarımız var. Dokunmamız gereken ve imkanımız olan yer varsa oraya dokunuyoruz. Bütün koşullara rağmen, pandemiye, depreme, ağır borç yüküne rağmen borcu çözüp önemli işler yapmanın gururunu, sevincini yaşıyoruz. Hizmetlerimize devam edeceğiz inşallah.